Hargehleri dudi ahi hırman, sohbetleri ney gibi hep efkan. Her birisi bir nigarı urgun, şemşir gibi dehani pürhün. Ektikleri dane-i şerare, biçtikleri kalbi pare pare. Sattıkları hep metayı candır. Aldıkları süzişi nihandır. Bedr ise muradı ben şeb olsam, Geruni severse kevkeb olsam. Envar ile lainat doldu, işte o gece sabah oldu. Tek hüsn için aşk ah kılsın. Dünya yıkılırsa ha yıkılsın. Ah veyleyelim ki belki bilmez. Bir sürçen atın başı kesilmez. Fırkat gibi mevt ömre sürmez. Allah ne verir de kul götürmez. Kimransa hevaya kalb olurdu. Mırlansa sadaya kalp olurdu. Irladı cünun teranesinden, Leyli Mecnun hikayesinden.